Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte küçük moleküllerin geçişi üzerine konuşmaya devam ediyoruz. Aktif taşımada kalmıştık. Biliyorsunuz küçük moleküllerin geçişini ikiye ayırmıştık. Bir tanesi pasif taşımaydı. Bir tanesi ise aktif taşıma idi. Daha sonrasında ise büyük moleküllerin geçişine başlayacağız. Onlar ise endositoz ve ekzositoz olmak üzere iki şekilde incelenmiş olacak. Şimdi ama aktif taşımayı konuşuyoruz, tamam mı? Hadi başlayalım. Şimdi değerli dostlar, küçük moleküllerin az yoğun olduğu ortamdan çok yoğun olduğu ortama doğru A T P yani enerji harcanaraktan enzim ve taşıyıcı proteinler yardımıyla taşınmasına denmekte. Ben pasif taşımada ne diyordum? Çoktan aza diyordum değil mi arkadaşlar? Şimdi ise azdan nereye geçeceğim? Çoka geçmiş olacağım. Burada A T P harcayacağım mı? Harcayacağım elbette. Peki burada yine madde mi geçecek? Evet, madde geçecek. Maddeden kastım neydi? İlk dersinde söylemiştim daha. Demiştim ki glikoz gibi, amino asit gibi maddelerden bahsediyorum. Su değildi. Su osmozla geçiyor sadece, tamam mı? Suyun azdan çoğa, çoktan aza geçmesi durumu söz konusu değildir. Yani su azdan çoğa veya çoktan aza fark etmiyor. Onu da söylemiş olayım. Osmozla geçiyor. Hep osmozla. Azdan çoğa aktif taşımına geçen bir su çeşidi yok arkadaşlar, tamam mı? Hep osmoz. Hep osmoz, tamam mı? Şimdi aktif taşıma difüzyonun tersi yönde işliyor. Yani azdan nereye geçecek? Çoğa doğru geçmiş olacak. Çok baba bir örnektir. Yani her kitapta görürsün bunu. Bir tatlı su algi olan Nitella'da potasyum iyonlarının hücre içinde dış ortamdan bin kat daha fazla bulunması aktif taşımaya gerçekleşiyor. Ne demeye çalışıyor? Şimdi şurası iç olsun, şurası da dış olsun, tamam mı? Şurada bin tane ne varmış? Potasyum varmış. Dışarıda ise beş tane potasyum var. Bizim Nitella doymuyor. Bak bin tane potasyum içeride var. Adam hala da potasyum almaya çalışıyor dışarıda. Bakın azdı burası. Burası ise çoktu. Azdan çoğa ne yapıyor abi? Madde geçişi devam ediyor. O zaman bunun ismi ne olacakmış? Aktif taşıma olacakmış. Tamam mı? Aktif taşıma. Unutmuyorsun, önemli. Sinir hücrelerinde uyartı iletimi sırasında sodyum potasyum iyonları aktif taşımaya ne yapacaktır? Yer değiştirmiş olacaktır. Bakın bir şey aktif taşımaya yer değiştiriyorsa o zaman ne olacak? Azdan çoğa her zaman geçiş söz konusu olacaktır. Devam, devam, devam. Heh, bak. Burada az vatandaşım var. Burada çok vatandaşım var. Yani az molekülüm, çok molekülüm var. Azdan çoğa geçecek. Ama yine ne kullanılacak? Taşıyıcı proteinler kullanılacak. Enzim kullanılacak. Tamam mı? Ve, ve, ve canlılık şartı, canlılık şartı bulunacak.
Niye ya hocam? Canlılık şartı hayırdır sen? A T P var yavrum. A T P'yi dışarıda nasıl üreteceksin? A T P olduğundan dolayı da ne olacaktır? Canlılık şartı olacaktır. Hücre zarından geçebilecek özellikle küçük maddelerin az yoğun olduğu ortamdan çok yoğun olduğu tarafa doğru taşınmasına bahsettik. Madde taşınmasında solunumla üretilen A T P enerjisi kullanılır. Neyle üretilen? Solunumla üretilen. Hangi solunum? Hücresel solunum. Daha öncesinde konuşmuştuk. Ne demiştik? Doğru söylüyorsun. Glikoliz reaksiyonları vardı hatırlıyorsan. Glikoliz reaksiyonları ne yapıyordu? A T P üretimi sağlıyordu değil mi? Yani glikozu parçalayıp biz A T P elde ediyorduk. Oradaki A T P'yi ne yapacağım ben? Kullanmış olacağım bu reaksiyonlarda. Glikoz, amino asit, sodyum, potasyum iyonları gibi hücre zarından geçebilecek özellikle küçük moleküller ne yapacaktır? Taşınmış olacaktır. Bakın küçük moleküller. Hücre zarında bulunan enzimler taşıyıcı protein aracılığıyla gerçekleşir. Sıcaklık, pH gibi değişimlerden etkilenecek. Basit difüzyondaki gibi etkilenmeme durumu söz konusu değil. Yani sıcaklık küt diye arttı abi, hiçbir şekilde sıkıntı olmayacak diye bir durum söz konusu değil. Bu adamlarda enzimler ve taşıyıcı protein olduğu için sıcaklıktan veyahut da pH'tan ne yapacak? Etkilenmiş olacak. Aktif taşımanın yönü maddenin az yoğun olduğu tarafa doğrudur. Yani neden? Çünkü azdan ne yapacağım? Madde çekeceğim bundan dolayı. Ancak maddenin her iki taraftaki yoğunluğu eşit olduğunda geçiş aktif taşımaya sağlanır. Heh, bu madde önemli. Bu madde önemli. Niye önemli? Şöyle bir tane çizdim çizgiyi. Şurası dış ortam. Burası iç ortam. Burada on tane, on tane atıyorum potasyum var. İçeride de on tane potasyum var. Şimdi bakın eşit mi ortamlar? Eşit abi. Fakat ben doymuyorum. Daha fazla madde çekeceğim. Nereden? Dışarıdan. Daha fazla madde çektiğimde bir tane madde çekersem ne olur? on bir tane potasyum olur. Dışarıda kaç kalır? dokuz tane potasyum kalır. He. O zaman ne oluyor abi? Ben zorla madde çekiyorum eşitlik sağlanmasına rağmen. Yine ne yapacağım ben? Yine aktif taşıma yapacağım. Çünkü pasif taşımada madde yoğunluğu aynı olduğunda ne yapıyordu abi? Durma söz konusuydu. Ama bunda devam ediyorsa durum, o zaman neye dönmüş olacağım? Aktif taşımaya dönmüş olacağım. Aktif taşıma hücre ile dış ortam arasında çift yönlü olaraktan gerçekleşebilir. İlla dıştan içe olacak diye bir kaydı yok. İçten dışa da ne yapabilir? Gerçekleşmiş olabilir. Şimdi ise büyük moleküllerin geçişine bakacağız. Bakın bu aktif taşımayla karışıyor. Neden? Çünkü büyük moleküllerin geçişinde ne harcanacaktır? A T P harcanmış olacaktır. Ama aktif taşımada büyük moleküller değil küçük moleküller var. A T P harcanması ortak ama büyük moleküller bulunmakta. Kimde? Bunlarda. Diğerinde ise küçük moleküller var.
Büyük moleküllerin geçişini biz endositoz ve ekzositoz diye ayırıyoruz. Endo iç demektir. İçe doğru madde alıyorum ben demektir. Egzo dış demektir. Dışa doğru madde veriyorum demektir. Fagositoz. Fagositoz katı halde alıyorsam eğer ki o zaman fagositozdur. Pinositoz sıvı halde alıyorsam eğer ki hücre içerisine pinositoz diye geçiyor. Tamam mı? Bu tabi birazcık daha yıldızlanacak. Neden? Ülke sorunu haline gelen bir konu ama onu anlatacağım şimdi. Endositoz hücre zarından geçemeyen büyük moleküllerin koful oluşturaraktan hücre içerisine alınması. Endositoz veyahut da ekzositoz herhangi bir şekilde prokaryotlarda gözlenmiyor. Yani koful oluşturma reaksiyonu gerçekleşemeyeceği için prokaryotlarda endositoz ve ekzositoz görülmüyor. Ama pasif taşıma ve aktif taşıma prokaryotlarda görülüyor arkadaşlar. Tamam mı? Unutmuyorsunuz bunda. Ama burada konuştuklarım tamamı şu ökaryot. O zaman ben koful oluşturacağım ve ne yapacağım? Hücre içerisine almış olacağım. Endositoz sırasında maddenin taşıma yönü daima hücre dışından hücre içine doğrudur. Niye? Abi endo. Endo iç demektir. Dıştan içe doğru ne yapacağım? Madde alacağım çünkü. Endositozla madde alımı yoğunluk farkından etkilenmez. Yani dışarıda yüzde doksan var, içeride yüzde yirmi var. Aradaki fark çokmuş, yoğunluk farkı varmış filan muhabbeti yok bunlarda. Yoğunluk farkı yok. Yoğunluk farkı küçük moleküllerde özellikle yani pasif taşıma türlerinde etkiliydi. Burada ise etkili değil. Endositoz sırasında elbette yani zorla bir şey yapıyorsan veyahut da bir şey alıyorsan içeriye, yani bir metabolik aktivite gerçekleştiriyorsan ne yapacaksın? A T P harcayacaksın. Madde alınımı sırasında hücre zarı tarafından koful oluşturulduğundan hücre zarı yüzeyi bir miktar azalır. Şunu demeye çalışıyorum. Şöyle bir tane hücrem var. Tamam mı? Şunu kapatalım hemen. Dışarıda büyük bir tane maddem var. Ben bunu içeri alacağım. Ama bunu içeri almam için neye ihtiyacım var? Kofula ihtiyacım var. Nereden oluşacak bu koful? Hücre zarından. O zaman şunun bak şu kısmından ne yaptım? Kestim. İçeri aldım, koful oluşturdum bundan. Ne oldu? Şu kısım yok oldu abi. Bu kısım komple ne yaptı? Gitti. Dolayısıyla ne oldu? Hücre zar yüzeyinin azaldı, miktarı azaldı. Bundan bahsediyorum. Bakteri ve mantar hücrelerinde hücre duvarı endositozu engeller diyor. Şimdi zaten bakteri yapamıyor endositoz. Neden? Koful oluşturamıyor çünkü canlı zaten. Mantarda da hücre duvarı endositozu engelliyor. Bak burada ne yazmıyor? Bitki yazmıyor. Milli Eğitim Bakanlığı iki seneden beri kaldırdı. Bitki ifadesindeki endositoz görülmez ifadesini kaldırdı. Bakın bunu artık ee, söylemekten ben yoruldum. Bitkilerde endositoz görülür arkadaşlar. O yüzden burada bitki ifadesini kaldırdı. Şimdi adama diyorum ki M E P kitabında bitki ifadesi kaldırıldı diyor. Adam diyor ki belki diyor yazmayı unuttum.
Baba burada bu aynı cümlede M E B kitabını benim kadar iyi tarayan çok nadir arkadaşım vardır. Bu aynı cümlede bakteri virgül mantar virgül bitki yazıyor. Adamlar bitkiyi kaldırdı. Doğrusu da bu zaten. Tamam mı? Doğrusu da bu. Bitkilerde reseptör aracılı endositoz gözlenir arkadaşlar. Tamam mı? Özel bir endositoz çeşididir. Endositoz gözlenir bitkilerde. Bu konu aslına bakarsanız beş sene öncesinde de vardı bu ifade. Yeni eklendi. Yani bitki kelimesi çıkartıldı burada. O yüzden bitkilerde endositoz görülüyor ifadesi mutlaka mutlaka bileceğiniz yerlerden bir tanesi. A kaynağını açtın, B kaynağını açtın, C kaynağını açtın. Yazmıyor. Yazmayabilir. Adamlar kapak değiştiriyor çünkü. Kapak değiştirip sürüyor piyasaya. Ticari kaygıyla oh mis gibi nasıl olsa öğrenci alıyor. Büyük yayınız ya biz kardeşim. Öğrenci alsın, hiçbir sıkıntı yok bunda diyor. Ondan sonrasında öğrenci bana geliyor tabii. Yani olan bana oluyor aslında. Bakın güncel, yüzde yüz güncel. Yani çürümüş bilgilerle işlem yapmayalım. Tamam mı? Ben güncelini, Milli Eğitim Bakanlığı'nda ne yazıyorsa onu anlatıyorum. Bu noktada anlaşmış olalım. Gel. Notumu da yazdım buraya zaten. Ee, çeperi olmasına rağmen bitkilerde endositoz görülebilir dedim. Bakın yıldızı çatlatıyorum buraya. Aman diyeyim gözünüzü seveyim. Adamlar sorarlarsa eğer ki yemeyin. Tamam. Şimdi endositozla alakalı bir görselimiz var. Endositoz neydi? İçe doğru madde alınımıydı. İçe doğru madde alınıyorsam eğer ki hücre zarı, bakın bu kısım hücre zarı. Ne yaptım? Hücre zarından bir miktar aldım. Koful oluşturdum. Daha sonrasında ne yaptım? Buradaki maddeleri içine aktardım bunun ve ne yaptım abi? İçeriye almış oldum. Dolayısıyla hücre zar yüzeyi yüzeyi azaldı. Küçüldü yani, değil mi? Cepte. Endositoz iki şekilde inceleniyordu. Bir tanesi fagositoz, bir tanesi ise pinositoz. Fagositoz neydi? Katı halde alınır. Büyük molekülleri katı maddelerin hücre içerisine alınması. Yani büyük moleküllü katı maddeler hücre içerisine alınacak. Katı moleküller hücre zarı tarafından oluşturulan yalancı ayaklarla kuşatılıyor. Şundan bahsediyorum. Şöyle bir tane canlı var. Amip mesela. Şuradaki bir tane katı molekülüm var benim. Bakın yalancı ayaklarını ne yaptım ben? Kuşattım. Ne yaptım? Hücre içerisine aldım bunu. Bundan bahsediyorum. Hücre içerisine alınır. Amip ve paramesyum gibi çeper taşımayan. Neden? Protistler çünkü bunlar. Protistlerde ne yoktu? Çeper yoktu. Kim hariç? Alg hariç. Çeper taşımayan heterotrof yani hazırcı, tek hücreli canlıların beslenmesi, akyuvarların mikroplar içerisinde olarak etkisiz hale getirilmesi olayları fagositoza örnektir. Hangilerinin fagositoza örnek olduğu önemli. Tamam mı?
Fagositozda ne yapıyoruz abi biz? Bak burada fagositozda alıyoruz, bağlanıyoruz şeye, alacağımız madde. Sonrasında yalancı ayaklarla veyahut da işte e, şu şekilde ne yapıyorum? Kuşatıyorum abi. Kuşattıktan sonrasında ne yapıyorum? Hücre içerisine almış oluyorum. Olay bu. Pinositoz. Hani vardı ya beşinci sınıfta kodlama yaptırırlardı. Pipetten aklına gelsin. Pipetten aklına geliyor işte, tamam mı? Pinositoz. Sıvı yapıdaki büyük moleküllerin hücre içerisine alınması. Sıvı şeklinde. Büyük yapılı sıvı moleküllerin hücre zarına değmesiyle hücre zarı içeriye doğru çöküntü oluşturaraktan pinositoz cebini oluşturuyor. Bir tane şöyle bir tane şeyim var, hücrem var. Şurada bir tane sıvı vatandaşım var. Bu değdiği anda ne yapıyor? İçe doğru kıvrılıyor ve içe doğru alıyor. Pinositoz cebi diye adlandırılıyor burada. Sıvı moleküller pinositoz cebine dolar ve pinositik koful oluşuyor. Bak hep koful oluşuyor. Neden? İçe doğru aldığımda koful oluşturmak zorundayım. Bu maddeyi taşıyacağım çünkü. Taşımam lazım. Direkt olaraktan gel vatandaş sen gel geç diyemiyorum ben. Pinositoz cepleri fagositoz ceplerinden daha küçüktür. Neden? Sıvı vatandaş olduğundan dolayı daha küçük bir yapıya sahiptir. Gir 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 gir. Heh. Pinositozda şu şekilde sıvı besinimiz var. Yine gördüğünüz üzere arkadaşlar ne yapıyorum ben? Bak buraya değiyor. Değdiği anda ne yapıyorum? Pinositoz cebi oluşturuyorum ve içeriye doğru ne yapıyorum? Alıyorum. Sıvı besin hücre içerisine alındıktan sonra da bu şekilde kofullarımı görüyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Olay bu. Tabii ki A T P harcanıyor. Tamam. Ekzositoz. Geldik egzositoza. Ekzositoz, egzo dış demek olduğundan dolayı ben artık güzel bir şekilde besinimi almışım, çok güzel sindirmişim ama bunu atıyor olmam lazım. Dolayısıyla egzositoz yapmam lazım. Dikkat! Ekzositoz da prokaryotlarda gözlenmiyor. Endositoz gibi ekzositoz da gözlenmiyor. Unutmuyorsun. Hücre zarından doğrudan geçemeyecek büyüklükteki moleküllerin hücre içinden hücre dışına doğru taşınması. Bak taşınım yönü tek yönlü. Hücre içinden dışına doğru taşıyor. Ekzositoz olayı da endositoz gibi ortamlar arası yoğunluk farkına etkilenmiyor. Tek yönlü olaraktan gerçekleşiyor. Yoğunluk farkında hiçbir sıkıntı yok burada. Ve A T P her zaman olduğu gibi harcıyorum burada da. A T P harcanan enzimler bakın yine görev yapıyor. Hücre zarı yüzeyi artıyor bu sefer. Niye? Aldım bunu. Bak şurada atık maddem var benim kofunun içerisinde. Attım gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Burada hücre zarıyla ne yapacağım ben? Kaynaştıracağım. Kaynaştıracağım için ne olacaktır? Bu bu konumdayken şu konuma gelecek mi? Gelecek. Yani hücre zar yüzeyi kofuldan dolayı ne yapacak? Artacak bu sefer. Diğerinde ne yapıyordu? Azalıyordu.
Ekzositoz çepere sahip hücrelerde görülebilir. Ha, hiçbir sıkıntı yok. Bitkide gözleniyor mu? Gözleniyor. Mantarda gözleniyor mu? Gözleniyor. Ama bakteri ve arkelerde endositoz ve ekzositoz olayları gözlenmiyor. Unutmuyorsun, önemli. Yutturmaya çalışırlar. Yutturmuşlardır da. Aman diyeyim. Tamam. Hücre içerisinde oluşturulan ve hücre dışına verilecek olan çeşitli salgı maddelerin hücre dışına atılması, boşaltım kofullarında bulunan hücre içi sindirim atıklarının hücreden uzaklaştırılması ve hormonların kana verilmesi egzositozla gerçekleşiyor. Burada şimdi boşaltım kofulu denilince elbette aklına gelir. Neden? Boşaltım yapıyorsun abi. Bu yüzden ne yapacaksın? Dışarı atacaksın. Tamam, bunu çıkartırsın. Çeşitli salgı maddelerinin, salgı maddeleri de büyük maddelerdir. Dolayısıyla ne yapacaksın? Dışarı atacaksın bunları. Bunu da aşağı yukarı çıkartırsın. Hücre içi sindirim atıklarının hücreden uzaklaştırılmasını da çıkartırsın. Ama hormon önemli burada. Hormonların kana verilmesi de egzositozla gerçek. Neden? Hormonlar büyük adamlar. Büyük adamlar olduğu için ne yapacaktır? Bunlar da egzositozla verilmiş olacak. Ekzositoz da şu şekilde. Bakın burada bir tane vezikülüm bulunmakta, kofulum bulunmakta yani. Ne yapıyorum ben? Bunları dışarı vereceğim ve hücre zarıyla, bakın burası hücre zarı. Hücre zarıyla ne yapıyorum ben? Kaynaştırıyorum. Kaynaştırdığım için hücre zar alanı, yüzeyi ne yapacaktır? Artacaktır. Artar. Diğerinde endositozda azalıyordu. Unutmuyorsun. Tamam. A T P harcanıyor, tekrar söylüyorum. Canlılık şartı elbette var. Bakın canlılık şartı var ifadesi zaten şu varsa canlılık şartı var arkadaşlar. Tamam. Evet. Hoşçakalınız, kendinize iyi bakınız efendim.